Da melezini yaptık yani. Koruma var gerekli ama uzakta dursun. Çünkü niye? Müşterilerimi rahatsız etmesin. Çünkü müşteriler şubeye geldiği zaman bu servisi hak etmiyor ve beklemiyor. Müşteri rahat servis bekliyor. Hissetmek istemiyor ki her an bir şey olabilir. Çünkü her an bir şey olmayabilir. Hı? Dolayısıyla o, o bana Türkiye'yi hızlı tanım olanağı yaşattı. Bir de şunu söyleyeyim. O zamanlar edindiğim ilişkiler, müşteri ilişkileri hakikaten bana hala devam eden faydalar sağlıyor. Yeri geliyor bir konuda istihbarat edinmem gerekiyor. Çünkü bir insan geliyor bize bir fikir anlatıyor. Şöyle şöyle bu sektörde bir potansiyel var diyor. Ben oradan bir abimi hatırlıyorum ve bir ablamı hatırlıyorum. Müşterim araya, arayabiliyorum cepten. Veya telefondan. Diyorum ki ne de ne var ne yok ya böyle böyle bir şey dedim, doğru mu değil mi? Yani beni e, e tabi burada bazen bocalamalar oluyor.
Onlar size nasıl hitap ediyor? Ali diye mi hitap ediyor?
Ama bu bocalama e, belki biraz hissetmişsinizdir. beş on dakika sürüyor.
Evet.
beş on dakika sonra hakikaten bu Ali ya.
Evet.
Ha? Çünkü sonuçta soyadı sen seçmiyorsun. Allah'a bin şükür soyadım Sabancı ve, ve bundan hiç gocunmuyorum, gurur duyuyorum ama Ali'yi sen oluyorsun. Soyadın anandan babandan geliyor.
Ali Sabancı, Sakıp Sabancı'ya olan benzerliğinizle ilgili yorumlar var. Bu ben belki de e, doğallığınızdan e, Sakıp Bey, merhum Sakıp Bey gibi doğallığınızdan kaynaklanan bir şey ya da cesaretinizden.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Vallahi Barış Bey, zaman zaman bunu duyuyorum. Ancak ben şöyle söyleyeyim, belki bunun çok doğru anlaşılmasını istiyorum. Hani derler ya, şöyle olabilmek için kırk fırın ekmek yemen lazım. Böyle olabilmek için kırk fırın ekmek yemen lazım. Benim rahmetlik Sakıp amcam olabilmek için Türkiye'de yeteri kadar fırın yok. Hı? Yani Türkiye'de o kadar fırın yok. Sakıp amcam Allah rahmet eylesin, çok özel bir, bir insandı. Hem önemliydi hem özeldi. Dolayısıyla onun gibi, onun gibi olabilmek için kırk fırın ekmek yemek lazım değil. Türkiye'de fırın yok yani.
Biz e, Adana'da doğup büyüdüğüm için, on sekiz yaşına kadar Adana'da bulunduğum için Adana'da Sabancı ailesiyle ilgili anlatılan bir sürü hikaye vardır.
Müstesna bir insan. Evet, evet.
Babam her yıl mutlaka üç dört defa anlatır bize. Bir hikayesi var ki Sabancı, e, belki de bilmiyorum, e, Hacı Ömer Sabancı'dan bahsediyoruz, tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Berbere gidiyor, iki buçuk lira veriyor, tıraş oluyor. E, oğlu berbere gidiyor, yedi buçuk lira veriyor, tıraş oluyor. Berber diyor ki e, ya Sabancı emmi diyor, e, senin diyor oğlun geliyor diyor, yedi buçuk lira veriyor diyor. Sen tıraş oluyorsun, iki buçuk lira veriyorsun diyor. Sabancı'nın söylediği çok güzel bir şey var. Belki de ders alınması gereken bir şeydir, bilmiyorum. E, onun babası Sabancı diyor, benim babam kim diyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla böyle hikayeler anlatılır e, Sabancı ailesiyle ilgili. E, sizin e, Adana bölgesinde ve Türkiye profilinde zaten aile olarak çok fazla e, öneminiz var. Ancak sizin holdingden ayrılma sürecinizde aslında e, araştırmalarım sonucunda şöyle bir şey ortaya çıkıyor ki siz hiç kimseye söylemiyorsunuz. Bunu bilen dört beş kişi var e, belki.
Doğru.
Nedense hiç söylemiyorsunuz. Neden, niye ayrıldığınızı söylemiyorsunuz holdingden? Böyle köklü bir ailenin içinde bulunduğu holdingden.
Şimdi e, tabii bu bunu takdir edersiniz. Bu Gazeteye yansıdığında karar resmiyete kavuşunca gazeteye yansıyor. Ve eğer doğru yapılırsa bu gibi işler karar duyulmadan ve pazarlık yapılmadan alınıyor. İcra ediliyor, gazeteye yansıyor ama dış dünya baktığında bunun daha evvelden kokusu duyulmadığı için sanki fevri bir şey mi oldu diye algılanıyor. Çünkü dün vardı, bugün yok. Hı? Şimdi bu bu kararı ben, bu kararımın sebeplerini daha doğrusu niye e, bazı aile büyüklerime açıklamadım? Çünkü ben hiçbir zaman bu kararımın sebeplerini açıkladığımda bunun pazarlık konusu olması istemedim. Ne demek istiyorum? Yani bir, bir arogan yaklaşım değil bu benimki. Ben eşimle üç dört ay konuştum ve bir karar verdim. O karar şuydu. Ben o zaman Sabancı Holding'de strateji grup, strateji ve iş geliştirme grup başkanıydım. Çok büyük bir e, titr. Ve orada milyar dolarlık işler peşinde koşan mutfağın başındaydım. Yapan değildim. Mutfağın başındaydım. Bunu ben C E O vasıtasıyla yönetim kuruluna sunan ekibin başındaydım.
Ama hakikaten çalışıyor muydunuz?
Mutfaktaydım.
Yani her şeyi siz üretiyor muydunuz? Yoksa aileden gelmiş bir rahatlık var mıydı?
E, onun takdirini ben veremem size ama ben şöyle söyleyeyim. Zaman zaman e, aile fertlerinden ve birkaç tane de soyadı Sabancı olmayan çalışanlardan eşime şöyle serzenişlerde oldu. Ya Ali bu kadar çalışıyor, bizi de kötü gösteriyor. Tabii bu her profesyonel, pardon bakın düzeltiyorum. Sabancı fer, aile ferdiysen de profesyonel gibi çalışman lazım. Sabancı soyadı olması Sabancı Holding'de dezavantaj yaratmamalı. Yeter ki sen profesyonel gibi çalış. Hı? Dolayısıyla ben takdir edemem. Başkaları bunu söylemesi gerekir. Ama şunu söyleyeyim. Ben bu kararımı tek tek ailemin büyükleriyle ve akranlarımla, kuzenlerimle paylaştığımda hepsi sürpriz oldu. E demek ki beklemiyorlardı böyle bir şey. Bir kısım hem sürpriz oldu, sessiz kaldı. Bir kısım aile fertleri hem sürpriz oldu ve de kızdı bana. Yapamazsın, bu senin hakkın değil, ayrılamazsın dedi. Ama benim mantığım şu açıkçası. Ben üç dört ay düşündükten sonra eşimle konuştum. Doğru zemine oturttum ve gittim sabahleyin bir pazar sabahı, onda hiç unutmuyorum, babama tebliğ ettim. Gerekçelerimi babam da biliyor. Eşim de biliyor. Birkaç kuzenim de biliyor. Sonra babam dedi ki sana full destek veriyorum. Bakın şimdi benim bu kararı vermem eşimle ne kadar zorsa, takdir edersiniz Sabancı Holding'in büyümesine katkıda bulunan beş kardeşten birinin de evet oğlum seni bu kararını destekliyorum demesi de o kadar zor.
Aynen öyle.
Belki onunki daha zor.
Siz babanızdan sonra mı amcanızla konuştunuz?
E tabii. Çünkü yani benim her ne kadar benim kafamda zaman zaman kavram kargaşası olsa da amcalarım, babalarım diye benim sonuçta babam e, ilk direkt duyması gereken ve Annemle beraber duyması gereken ve bizim de biliyorsunuz yani annemi de rahatlatması gereken, merak etme bu adam mantıklı şeyleri söylüyor.
Tabii tabii aynen. Tabii. Tabii tabii aynen.
Bunda bir gariplik yok. Neyse o garipliğin tarifi yok demesi gereken ortam o. Dolayısıyla ben tabii ki de babam babama önce söyledim. Sonra hiç unutmuyorum bir müzakeredeydik. Sabancı Holding'in bir işiyle ilgili müzakeredeydik ve ben o gün bir çarşamba günü o sabah müzakereleri yaptım. Sabancı Holding'in ve biliyordum ayrılacağım. Çünkü babama tebliğ etmiştim. Eşimle de konuşarak tebliğ etmiştim. Tabii beraber almıştık kararı. Sonra rahmetli Sakıp amcama çıktım. O toplantıda, teke tek toplantıda esasında rahmetli amcam gündemin farklı olduğunu düşünüyordu. Çünkü ben sizinle bir konu konuşmaya geliyorum dedim. O zaman e, Sabancı Holding'de bana ek görevler verilecekti.
Onu konuşacağınızı zannetti belki.
Bir ek görev, evet. Ve ne diyorsun oğlum dedi. Bu konuyla ilgili dedi. İstiyor mu istemiyor mu dedi. Ben dedim ki vallahi ben başka bir şeye geldim. Ben ayrılmaya karar verdim dedi. O zaman dedi ki bana yani iki şey söyledi. Bir, burada ne yanlış gidiyor dedi. Bana söyle değiştireyim dedi. Ben dedim ki bunu size söylemeyeceğim. Çünkü bunu niye söylememeliyim? Burada bir sürü aile ferdi var. Oğlanlar var, kızlar var. Oğlanların eşleri var, çalışıyor.
Aile büyüdükçe sanki şey de değişiyor değil mi?
Kızların...
Profesyonel yapı veya e, karar alma mekanizmaları değişiyor.
Hı. Tabii, tabii, tabii.
Kişisel çekişmeler oluyor mu her ailede olduğu gibi peki?
E şimdi kişisel çekişme doğal olarak oluyor. Niye oluyor? Çünkü iki insan aynı değil ya.
Aynen öyle.
Siz yani
Ve başka biri evlenmiş, başka bir hayat kurmuş, başka bir hayatı var.
mesela ben on senedir evliyim. Ee, eşim de bunu teyit eder. Her gün çekişmesiz olan bir ortam yok. Bu bir sistem sonuçta. Birliktelik bir sistem. Kendi kendiyle bile çekişen kafalar var ya Barış Bey. He?
Aynen öyle.
Dolayısıyla ben <clears throat> e, bana deyince rahmetli amcam ne, ne, ne ters gidiyor değiştireyim. Ben dedim bunu söylemem haksızlık olur çünkü burada başka aile fertleri var. Her gelen size ben ayrılıyorum şunu yoksa ayrılmamı istemiyorsan şunları değiştir derse o zaman buranın kurumsal yapısı kalmaz ya. Ha?